Aşağı in istiyorsan.
Abi şu adamı Discord'dan ayarlayıp sesi çekmenizi bekliyorum da.
Kimi ya?
Benim arkadaş ya.
Eyüp burada niye söylemiyor Eyüp? Çeker.
Çocuk sabahtan beri yapmıyor.
Yaptım, verdim üyelik, topluluk verdim.
Oğlum niye söylemiyorsun o zaman?
Bunu fark etmiş olması lazım. Neyse bir odaya geçsin. Hadi.
Casey değildi.
Ace'i gelmeyecek mi?
Marlenka var ya o.
Tamam gel. Geldi.
Nerede bir dakika?
Marlenka.
Marlenka.
Selamünaleyküm.
Tamam. Nasıl yapıyorsunuz?
Fark etmez. Başlatabilirim. Sen gelecek misin yoksa böyle şey mi? Gözlemci mi olacaksın? Bir ben.
Fark etmiyor.
O zaman da 4 vs 3 oldu.
Sıkıntı yok.
Başlat.
O zaman
Başla başla. Bu arada herkesi odaya atsanıza. Farklı şey. Odaya atmayı unuttunuz.
V'den de konuşabilirdik ama kapalı gerçi.
Valla bence az önceki gibi takımlaşalım daha iyi olur.
Bizi Eyüp odalara atsın o zaman. Fark etmez.
Tamam, ben kimler var bizim takımda şimdi?
Taha var. Sen varsın. Ben varım. Bir de Turgay Gete var.
Dur bekle.
Find.
Ya tam geldim maçı başlattınız ha. Ama şanslıyım. Neyse. Sova alayım mı Sova?
Ah be.
Sova alayım mı? Yoksa Sage mi?
Abi, İbo abi.
He,
Beni Barı oyuna davet etti.
fark etmez. Oyundasın şu an.
Söyleyeyim.
Beyler bir şey diyeceğim. Ben hangi karakter alayım?
Çıkacaksın mı Ahmet?
Çok karakter açık değil.
Al sen birini ya. Fark etmez.
Ben şey alayım ya. Sova alayım.
Okey.
Alıyorum ben Sova.
Al, fark etmez.
Aldım.
Odalara atsanız artık. Çar seçeceğim takıma söyleyeyim.
Yahu seç sıkıntı yok. Allah Allah. Benim adam yarım saatte ne seçeceğini söyledi.
Turgay kim? Hangimiz?
Yeniyim yeni.
Takım 2'ye geçelim mi?
YouTube'da dolaşırken gördüm.
He sen mi? O zaman dur. Çekiyorum herkese. Takım Sen.
Çek çek.
Başka kim var lan? Daha var. Ben de gidiyorum, Allah'a emanet.
Ah Brimstone'a. Ekranın donmamış. Kilitli sadece. Ayrıca internet de gitmedi. Sen şifreyi girmemişsin.
Killjoy da B gitsin, Jet A gelsin.
Discord'dan mı konuşuyoruz?
Discord'dan konuşuyoruz aynen. Discord'dan konuşuyoruz. Takımlara ayrıldık zaten. 4 vs 4. A girdi, A girdi.
Spike yerleştirildi.
Ya ne olmadı ki abicim ya. Ama bu bir gerçek. Cidden ben elime hangi ağacı alsam o ağaç kuruyor ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tüm sıkıntılı sorunlu adamlar da beni.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Lamba 56 yedi.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi. Dolduruyorum.
Niye kapanabilir sence? Bir düşün bir bakayım doğru. Biraz tahmin et. Cinnet geçirmemek elde değil ya.
Sakin ol.
Kirve hiç sevmediğim şeyler ya.
Çekelim mi?
Kanka olur öyle şeyler bir şey.
Bana uyar, siz nasıl istiyorsanız çekin istiyorsanız. OP yapacağım. İki el şey yapacağım. Yani gidiyor fişi çekiyor. Telefonun şarjını çekeceğine. Yani ayırt edemiyor ikisinin şarjını.
A var bir kişi.
Sarmal bomba çıktı.
Duvarı kırıyor.
Taret.
Ayakta kalan son oyuncu.
77 Sage.
Dur bakayım kaç kaç fes. Kişi daha gelirse iyi olur.
Spike yerleştirildi.
5 dakika. Anlıyorum.
Oğlum bu ne? Bu ne kanka, bu ne?
Anlıyorum. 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 Anlıyorum ben. Anlıyorum. Anlıyorum. Tam gruptasın.
Cross kafasında kanka, bu ne ya?
Şaka gibi biliyorum.
Mermi nereye gidiyor anlamıyorum ki.
Kim yorum? Taha. Taha'nın şeyi var. Bal şansı var biliyor musun?
Ya kanka yok. Böyle bal yok ya. Kafaya gitmiyor hiçbiri ya. Şaka. Cross'unu ne yapayım? Affedersin götüme mi sokayım kanka? Küfür etmek istemiyorum valla.
Şşş. Nasıl kırdın? Nasıl becerdin?
Burası oynuyor.
Bay bay. Bir düşman kaldı.
İşte o şans bir kere geldi.
Spike A'da düştü.
Spike orada mı? Şey şu.
Turgay'ın pingine bak oğlum. 1400, 1800, 2900, 3000. Oğlum bu adama ne oluyor?
Bay dedi. Bay söyledi abi dedi. Çıkıyor.
Böyle ping yok kanka bu. Adam sanki Japonya'dan bağlanıyor buraya. Şey var mı hookah?
Döneyim mi ben?
Bu kadalar.
Görüşürüz. Bir düşman kaldı.
Sol.
Demli bir çayı hak ettik ha. Tereddüt yok. Hazırız.
Sakin sakin. Şey hallolur. Vay o pinkte ne yapıyorsun sen? Bana karşı geliyorsun. Hayır.
120.
Bir düşman kaldı.
120.
Spike A'da düştü.
Adam burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ya map'e bakacağım.
Vay be, çok acayip. Silah var.
Bak sizde.
Nerede?
Ah, gitti Tarek.
Lamba.
Karşıda kimler var? Eyüp var, İbrahim var, Taha var, Turgay var. İkisi değil.
Sen sağa bak Sage bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Gerçekten mi?
Aa, arkamdan yemekten nefret ediyorum. Adam 3 kafa atmış.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
A'yı bana bırakın gidin B'yi üçleyin abi. Kirve.
3 4 kanka.
Git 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 git. Sen smoke'sun, hiçbir işlevin olmaz.
Buraya bakıyorum.
Sıradaki gelsin.
80.
Lan ne oluyor? İbo abi ne yapıyorsun? Kapı.
Bu abine surprise.
Spike A'da düştü.
İşledim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aha mı? Tamam.
Burası.
Aa drone atmış.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Basit.
Al bu sana hediye. <laughs> Ama yazık ya.
Rüzgar gibi süper
Vurmayacaktın da.
Yağmacı bizde var mı?
Ne yağmacı var.
Bende var.
Varmış. Oo. Ben hamamı kapatıyorum kirve.
Kapat.
A'da değilim ben, haberin olsun.
Burada yok.
Oh.
Bilerek attım smoke'tan çıkarsalar.
Dikkat.
Mükemmel bir mole.
Bura bura bura.
Bakın şimdi.
Biri bana sıktı.
Spike yerleştirildi.
100 euro.
Düşman kaldı.
Bana dur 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 kirve vurma la. Vurma vurma. 360 deneyeceğim.
Bak yerde.
Lan bu.
Ölmek istemezdim ama.
Neredesin Taha?
Yük kalmadı ki. Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Çocuktan klip çıkarıyorsun resmen.
Bunu alacak var mı?
AFK mı?
Ne?
Çocuktan klip çıkarıyorsun resmen.
Ne?
Çocuktan klip çıkarıyorsun resmen.